Strese iyi gelen 5 bitki çayı. Dönemsel ve büyük projeler, yoğun çalışma saatleri, olmazsa olmaz mesailer, çalışan ve işçi gerilimleri derken bir bakıyoruz ki stres küpü olup çıkmışız. Ancak stres ile baş edebilmek aslında o kadar da zor bir şey değil. Tabii ki hayata bakış açımızın değişmesiyle başlayacak bu süreçte ufak ancak büyük etki yaratan mis gibi 5 adet bitki çayı mevcut. Hadi şimdi onlara birlikte göz atalım. Migren ve baş ağrılarına iyi gelen biberiye çayı. Hafızayı güçlendiren, saç dökülmelerini engelleyen, migren ve baş ağrılarına iyi gelen biberiye çayı, strese savaş açan ilk çayımız. Stres belirtilerinden olan baş ağrıları, uykusuzluk ve yorgunluk problemlerine iyi gelen biberiye çayını bir büyük fincanın içine 6 ya da 7 yaprak biberiye atarak ve üzerine kaynamış suyu ekleyerek hazırlayabilirsiniz. 5 dakika boyunca demlenen biberiye çayını afiyetle için. 2. Sakinleştirici özelliğiyle adaçayı. Herkesin kolay alışamadığı ancak alıştıktan sonra vazgeçemediği bir bitki çayı olan adaçayı, hafızayı güçlendirir, soğuk algınlığına iyi gelir. Ancak sakinleştirici özelliğiyle birlikte var olan baş ağrılarını ortadan kaldırmasıyla yumuşacık bir insan olmanıza yardımcı olur. Evde adaçayı hazırlamak için fincana 2 tatlı kaşığı adaçayı atıp üzerine kaynar suyu dökmeniz yeterli. 5 ile 10 dakika arasında kendi arzunuza göre demleyebilirsiniz. 3. Mide kramplarını yok eden papatya çayı. Seviyor sevmiyor yapmaya gerek kalmadan sizi her türlü seven ve yardımcı olmak için elinden geleni yapan papatya tam bir şifa deposu. Soğuk algınlıkları, bağışıklık sistemi kuvvetlendirmesinin yanı sıra stres odaklı mide kramplarını da süt liman haline getiriyor. Papatya çayını bir fincanın içine 1 ya da 2 tatlı kaşığı atıp üzerine kaynar su ekleyerek hazırlayabilirsiniz. Demleme süresi ise bu narin bitki için 2 ya da 3 dakika. Uykusuzluğa birebir sarı kantaron çayı. Depresyon tedavisinin başrol oyuncusu sayılan sarı kantaron çayı, şehir dışında ihtiyacınız olan en önemli çaylardan bir tanesi. Baş ağrısı ile savaşma, stresi azaltma, sakinleştirme ve uykusuzluk gibi konularda yardımcı olan sarı kantaron çayını fincana 1 ya da 2 çay kaşığı kadar ekleyin. Üzerine sıcak su ekleyerek hazırlayın. Demleme süresi ortalama 6 ile 9 dakikadır. Enerji yükselten tarhun otu çayı. Antioksidan, mineral ve vitamin bakımından zengin olan tarhun otu henüz çok fazla keşfedilmemiş bir bitki. Enerji yükselten, uykusuzluk problemine iyi gelen ve stres ile savaşan tarhun otu çayını hazırlamak için ihtiyacınız olan malzemeler: bir büyük fincan, bir çay kaşığı tarhun otu ve su. 3 ya da 4 dakika demleyerek hazırlayabilir, afiyetle stresten kurtulabilirsiniz.